Jürgen Klopp'un gegenpress yoğunluğunu, Guardiola'nın pozisyoncu yapısını, Rafael Benitez'in ilişki temelli kümelenmelerini karıştırırsanız ne elde edersiniz? Cevap Xabi Alonso'nun Bayer Leverkusen'i. 11 yıllık Bayern Münih hanedanlığını sonlandıran İspanyol'un şimdiki durağı Real Madrid olmak üzere. Biz de yakında açıklanması beklenen bu birlikteliğin Arda Güler üzerindeki etkisini konuşacağız. Barcelona'nın hafta içi şampiyonluğunu ilan etmesiyle beraber Real Madrid için bu yüzyıldaki kupasız geçen 7. sezon oldu. Hafızaları tazeleyelim, 10 sene öncesine gidelim. 2014-2015 sezonunda Ancelotti önderliğinde Dünya Kulüpler Kupası zaferine rağmen La Liga'yı ikinci bitirdiler. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Juventus'a elendiler. Ardından Ancelotti takımdan ayrıldı. Yerine tecrübesi az olan Zidane geldi ve 3 yıl üst üste Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar. Tarih bir bakıma tekerrür etti ve bu sezon La Liga'yı, Copa del Rey'i ve Süper Kupayı ezeli rakiplerine kaptırdılar. Şimdi aynı hikaye bir kez daha 2025'te yaşanmak üzere. 10 yıl öncesiyle bugün arasındaki en büyük fark, Leverkusen'le büyük başarılar kazanan elit teknik adamlar listesine dahil olan Xabi Alonso Real Madrid'in başına geçmeye hazırlanıyor. Öncelikle ana konumuz olan Arda Güler Xabi Alonso bağlantısına geçmeden önce İspanyol teknik adamın oyun anlayışına değinmemiz gerekir. Genel olarak üçlü sistemi tercih ediyor olsa da hem sezon içerisinde dörtlü formasyonları hem de maç içerisinde oldukça değişken bir yapıyı kullanıyor. Günümüzde futbol yavaş yavaş diziliş ve sistemlerin savaşından ziyade sahadaki rollere, pozisyonel dizayna ve akıcılığa doğru evrildiği için bunları harmanlamayı başarabilen nadir isimlerden Xabi Alonso. Bu değişken düzen içerisinde kaleden savunmaya, orta sahadan hücuma, doğru profillere, doğru rolleri atayabilen teknik adam belirli bir yönteme tamamen bağlı değil. Alonso sahaya genellikle 3-4-2-1 dizilişiyle çıkıyor ancak gerçekte daha çok 4-2-3-1 şeklini alıyor. Sağ kanat beki Frimpong sağ kanat gibi hareket ediyor. Grimaldo ise kanat bekten ziyade daha çok bir bek rolünde kullanılıyor. Dizilimi bu iki sekansta çok daha iyi anlayabiliriz. Kaleciden başlayan oyun kurulumunda ilk başta 3'e 2 şeklinde oluyor ancak top çevrilip ileriye doğru hareket alanı buldukça hızlıca dörtlü savunmaya dönüşüyor. Sağ kanat beki sürekli öne çıkarak bu yapıyı sağlıyor. Ancak oyuncular sabit pozisyonlara bağlı değil. Boşluk bulmak için sürekli rotasyon yapıyor. Örneğin orta sahadaki pivotlardan biri bek pozisyonuna geçebiliyor. Wirtz ya da Hofmann orta sahaya gelip top alabiliyor. Kanat beki merkeze yaklaşıyor. Bu ikili işleyen çarkın içinde hatlar arasına yerleşirken merkezde üçgenlere katılıp pas akışına dahil oluyorlar. Köprü görevini üstlenerek takımı Hücuma çıkartıyorlar. Geçelim Madrid'e. Trent Alexander-Arnold'un transferi resmileşmemiş olsa da artık kesin diyebiliriz. Olası bir üçlü formasyonda Arda'nın kullanılması muhtemel nokta Leverkusen'deki Hofmann'ın bölgesi. Arkasında oynayacak isimse Trent. Güncel kadroda orta sahaya da bir transfer olması muhtemel ama biz güncel kadro üzerinden Valverde ve Tchouaméni'yi düşünelim. Merkezdeki ikiliyi tamamlayan Arda. Xhaka, Palacios, Wirtz veya Hofmann arasındaki üçüncü adam oyunlarında Wirtz'in veya Hofmann'ın görevini yapabilecek bir isim. Arda'nın dar alandaki top kontrolü, pas yelpazesi ve oyun görüşü de kilit paslar atmak için yeterli. Arkasında sağ kanat beki görevinde Trent için boşaltacağı alanın da kullanılması oyun kurulumunda ekstra bir oyuncunun bu bölgede aktif rol alabilmesini sağlayacak. Salah'ın varlığı sebebiyle biz bunu Liverpool'da çok görememiştik ama belki Xabi Alonso'nun bununla ilgili bir planı vardır. Aynı zamanda Arda ve Valverde'nin aynı Hofmann-Palacios ikilisine verilen görevleri de yerine getirebilirler. Valverde'nin merkezden bekleştiği ve Arda'nın merkeze gelerek oyun kurulumuna dahil olduğu kompozisyonları görebiliriz. Zaten Valverde'yi bu sezon sık sık sağ bek görevinde görmüştük. Arda'nın merkezde oynadığı Celta Vigo karşılaşmasında %100 pas isabetiyle tamamladığı maçı hatırlarsınız. Bu veriler de olası bir kurgunun içinde eldeki oyunculardan en uygun isimler olduklarını gösteriyor. Leverkusen'de çok sık gördüğümüz başka bir detaysa Xhaka'nın merkezi bir pozisyona gelerek destek sağladığı, hücumda görevli Hofmann orta sahaya yaklaşıyor, Palacios ileriye çıkıyor. Bu rotasyonlar rakibi istedikleri bölgede kümelenmelerini sağlıyor. Ardından bu sıkışık alandan çıktıklarında hemen oyunu ters kanada çeviriyorlar. Hemen bakalım, top sağ kanada gelmiş, Xhaka içeri doğru hareket ediyor, Palacios yukarı çıkıyor, Hofmann derine gelmiş durumda. Oluşturulan bu dörtgene karşı rakip 6 oyuncuyla daralarak sıkıştırmayı amaçlıyor. Baskıdan çıkıldığı anda ilk hedef oyunu terse çevirmek. Florian Wirtz ve Grimaldo sol kanatta 2'ye 1 kalmış durumdalar. Geleceğe yolculuk yapalım. Xhaka'nın pozisyonunda Real Madrid'de ben transfer diyorum ama Tchouaméni'yi koyalım. Valverde en iyi yaptığı şeyi yapıyor. Ön hatta çıkıyor. Derine gelen Arda Güler ve solda Vini ile birlikte sol bek 2'ye 1 bırakılmış. 1'e 1 bıraksanız bile yeterlidir gerçi. Olur da oradaki sistemi burada kurgulamak yerine güncel kadronun oynamaya alışık olduğu sistemi tercih edecek olursa yine benzer örüntüleri görebileceğimizi düşünüyorum. Real Madrid'in sağ kanadının teslim edilebileceği bir isim olarak Arda yine çıkıyor karşımıza. Peki neden? Grimaldo ve Wirtz'in yaptığı gibi iç dış yerleşimleri Real Madrid'de Trent Arda ikilisinden görebiliriz. Trent'in merkeze yerleştiği, Arda'nın kanatta bulunduğu ve böylece beşli bir hücum bloğunu görmeye şimdiden hazırlıklı olmalıyız diye düşünüyorum. Bence Alonso Real birlikteliğinin en merak uyandırıcı bölümü yüksek yoğunluklu karşı pres ve topsuz alandaki pozisyonel dizilim. Çünkü İspanyol teknik adam hücum oyuncularından önemli bir katkı bekliyor. Burada Arda'nın fiziksel gücü Ve dayanıklılığı kendi adına çok büyük bir önem taşıyor. Çünkü Wirtz'in bu alandaki başarısı gerçekten iyiydi. Bu rolde başarılı olmak için top kaybedildiğinde ilk presi yapan, rakibin pas kanallarını kapatan ve doğru zamanda geri koşu yapan bir oyuncu olması gerekecek. Alonso Hofmann gibi daha önce savunma katkısı üst düzey olmayan oyuncuların bu yönünü çok geliştirmişti. Arda'nın da Alonso yönetiminde taktiksel ve fiziksel beklentilerine yanıt verebilmesi için ekstra antrenmanlara şimdiden başlaması gerekiyor. Aslında bu sezonun genelinde Real Madrid'in hiçbir maçta uygulayamadığı presi Xabi Alonso değiştirebilecek mi merak ediyorum. Çünkü burası Madrid ve oyuncular kesinlikle Leverkusen'dekilere benzemiyor. Luis Enrique'nin Mbappe ile konuşmasını hatırlarsınız. Ondan savunma yapması için birebir ikna etmeye çalışıyordu. Buna bir de Vinicius'u eklersek bu büyük egolara karşı Xabi'nin 2 Şampiyonlar Ligi, 2 Avrupa, 1 Dünya Kupası olduğunu da es geçmeyelim. Sonuç olarak ArdaGüler yetenek seti açısından Florian Wirtz'in Bayer Leverkusen'de oynadığı hatlar arasında yaratıcı, bağlantı ve hücumcu orta saha rolüne potansiyel bir uyuma sahip. Topla yapabildikleri daralan pas, vizyon, şut, duran top. Alonso'nun bu rolden beklediği hücum katkısıyla birebir örtüşüyor. Ancak bu rolde Florian Wirtz gibi elit seviyede etki yaratabilmesi için topsuz oyundaki çalışma oranını, pres disiplini ve fiziksel kalitesini arttırması gerekecektir. Alonso'nun oyuncu geliştirme ve taktik öğretme yeteneği Arda'nın bu yönlerini törpülemesi için ona eşsiz bir fırsat sunacağına eminim. Real'de rekabet yüksek olsa da Arda'nın bu Wirtzvari yaratıcı rolü başarıyla üstlenmesi onu takım için paha biçilmez bir değer haline getirecektir.